Günaydın. Sen gerçekten şaşırtıyorsun. Sabah köründe kalkıp kaydım deme. Evet. Bir buçuk saattir aralıksız kayıyorum. Tebrik ederim. Sabah karşı geldi yine derken de kalktım. Sen benim geliş gidiş saatlerimi niye kontrol ediyorsun? Nihal dışarıdaydı onu beklerken duydum. Yan odadasın. Çok da nazik bir komşu değilsin. Yatağa yıkılışını bile duydum. Yalnız biraz sakinleş artık. Nerede akşam orada sabah günlerin bitmesi lazım. <laughs> Bu ne ilgi böyle bana karşı? Gerçekten çok duygulandım. Ben kızı acıyorum. Onu ümitlendirdin ama yarı yolda bırakacaksın. Öyle mi diyorsun? Evet. Biz senin evlendiğini hiç göremeyeceğiz. İddiaya var mısın? Varım. Nesine? bir şişe parfümünü.